Şimdiden konuşulmaya başlandı asgari ücret beraberinde emekliye yapılacak zam oranları ama bunun için erken diye düşünüyorum. Yine de varsa bir tahmininiz kısa da olsa almak isterim.
Tabii şöyle Aleyna Hanım, yani bu sene geçen senelerden daha farklı ve hararetli bir tartışma var. Çok daha önceden başladık ve kafalarda karışık.
Hı hı.
Ne olacağı hiç belli değil. Temel sebebi şu. Yani IMF ve yabancı kurumların ciddi bir tavsiyesi var. Diyorlar ki yani enflasyonla mücadele ediyorsanız ve başarılı olmak istiyorsanız ne yapıp yapıp şu ücretleri geçmiş enflasyona göre değil, yani geriye dönük endeksleme değil, beklenene göre yapın. Neden geriye doğru yapmayın? Çünkü geriye doğru endekslediğinizde daha yüksek zam vermek zorundasınız. Ama beklenen enflasyon daha düşük olduğu için şöyle örnek vereyim.
Hı hı.
2024 gerçekleşen %44 bekleniyor. Ama Merkez Bankası'nın 2025 hedefi %21. Yarı yarıya neredeyse fark var. Şimdi dolayısıyla da tabii bir takım söylemler de geldi kulislere. Örneğin işte Merkez Bankası'nın Amerika'daki yatırımcılara işte %25 kadarlık bir zam yapılacağı, yani beklenen enflasyona göre yapılacağı, yani tabiri caizse söz verdiği şeklinde bir takım ibareler de bu tartışmaları hepten güçlendirdi. Bir de bunun yanı sıra enflasyon raporu sunumunda Başkan Yardımcısının Cevdet Akçay Hocam'ın şunu söylemesi, hani artık ufak ufak biz gerçekleşene göre değil de beklenen enflasyona göre geçersek, hani bunun tam da zamanı, doğru da bir zamanı çok daha uygun olabilir minvalindeki açıklamalarıyla birlikte hepten tartışma konusu oldu. Şimdi şunu söyleyeyim, bence tabii bu hükümetin veya Merkez Bankası'nın karar verebileceği mesele değil. Bir komisyon var, komisyonda üçlü taraf var, ana taraf işveren ve işçi tarafı. Hükümet de burada mümkün mertebe. Tabii hükümetin de elbette ki tavsiyeleri var. Sonuç olarak önemli ve kritik bir aşamadayız enflasyonla mücadelede. Elbette onların da bir takım beklentileri olacaktır. Dolayısıyla benim beklentim şu, yani bu beklenen enflasyona göre mutlaka senaryolara girecektir, tartışma senaryolarına. Burada farklı farklı senaryolar var ama bana şu çok mantıklı geliyor. Şunu yapabilirler. Gerçekleşen enflasyonun %50'si alınacak. Beklenen enflasyonun da %50'si alınıp ortaya bir rakam çıkıyor. Bu rakam %32,5'a tekabül ediyor. Hadi diyelim ki evet bir %2,5'da biz verdik diyebilir hükümet belki, ekonomi yönetimi ya da işte Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp hani burada, çünkü bu arada Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var geçen hafta. O da dedi ki enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz.
Hı hı.
Öyle deyince Cumhurbaşkanı piyasanın umudu da arttı. Dolayısıyla hepten kafalar karışık yani. Ama ben açıkçası %35'in üstüne çıkacak bir asgari ücret beklemiyorum. %32,5'la karar kılınıp belki bu olsa olsa %35'e tamamlanır. %30'un altını da beklemiyorum açıkçası. Hatta şunu da biliyorum kulis bilgisi olarak. Reel sektör diyor ki %30 bizim kırmızı çizgimiz.
Hı hı.
Bunun üstünü çok istemiyoruz şeklinde bir takım beklentiler de var. Yani tüm bunların hepsini toparladığımda karşıma gelen rakam minimum %30, maksimum %35 gibi görünüyor Aleyna Hanım.
Tekabül ediyor, evet. Hı hı.